Hoş geldiniz Aylin Hocam.
Merhabalar.
Ee, öğrencilerden gelen sorular serisine sizinle devam ediyoruz. Şu an lise ikiye gidiyorum. Yurt dışında lisans okumayı düşünmek için çok mu erken?
Erken değil çünkü bu hatta daha iyi bile olabilir. Önümüzde hedefleri belirlemek adına gireceğimiz sınavlar, seçeceğimiz bölümler, bunlar bir hazırlık aşaması olacak. O yüzden bunları zamanında ve başarılı bir şekilde tamamlamak için erken bir süre değil, hatta bizim çalışmayı en sevdiğimiz süre diyebiliriz buna.
Eşim yüksek lisans için kabul aldı. Ben de onunla beraber gidebilir miyim?
Gidemezsiniz çünkü Schengen bölgesinde vize için sabit bir iş kontratınızın ve maaşınızın olması gerekiyor sponsorluk durumu için. Bu sebepten dolayı eğitim vizesi alan eşinizle beraber sizin gitmeniz mümkün değil.
Avrupa'da eğitim çok pahalı mı?
Avrupa'da eğitim, özellikle Türkiye'de son zamanlarda eğitim maliyetlerini gözettiğimizde aslında pahalı değil. Özellikle akademik ya da maddi yönden alabileceğiniz burslar var. Ama tabii ki de bazı istisna ülkeler olabilir pahalı diyebileceğimiz.
İtalya'dan kazandığım burs yaşam giderlerim için yeterli olur mu?
Bu burslar genelde bir öğrencinin temel ihtiyaçlarını karşılamasına yönelik yeterli burslardır. Ama tabii ki bu öğrencinin yaşam standartlarına ve ihtiyaçlarına göre yeter ya da yetmez dememiz çok doğru olmaz.
Gittiğim ülkede beni karşılayacaklar mı? Böyle bir hizmet sunuyor musunuz?
Öğrenci portföyümüz genellikle master öğrenciler olduğu için onlardan böyle bir talebimiz olmadı şimdiye kadar. Ancak eğer böyle bir talep gelirse de tuner topluluğu dediğimiz kendi öğrenci topluluğumuzla oradaki öğrencilerimize yönlendirme yapabiliyoruz.
Kendi bölümüm dışında farklı bir bölümde yüksek lisans yapabilir miyim?
Evet, yapabilirsiniz ama bunun için de tabii bu da bazı şartlara bağlı. Sizin okuduğunuz bölümün müfredatı ile gitmek istediğiniz bölüm müfredatının birbiriyle uyumlu olması gerekiyor ya da ekstra birkaç sınav vererek böyle bir başvuru yapma hakkınız olabilir.
Burs alırken çalışabilir miyim?
Burs alırken bizim çalıştığımız bölgelerde, Avrupa ülkelerinde yarı zamanlı, bu da yaklaşık haftalık yirmi saate tekabül eden bir çalışma izniniz olacaktır.
Son sorum geliyor. Danışmanlık sürecinde toplantı sıklığımız nasıl, nasıl ilerliyoruz?
Toplantı sıklığımız tamamen öğrencinin ihtiyacına yönelik belirliyoruz aslında ama bizim standart olan prosedürümüzde öğrenci hazır olana kadar bir ila on gün aralığında sık toplantılarla başvuruya hazır hale gelmektir. Yani ortalama sekiz hafta gibi bir sürede başvuruya hazır hale gelecek şekilde toplantı düzenleriz. Ama dediğim gibi tamamen de öğrencilerden gelen talep doğrultusunda daha sık toplantılar da yapabiliyoruz.